Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün önceki çektiğimiz videonun, yani o bir renk yarışı vardı ya, hani bir tane videom bu oyunda. Şimdi bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Şimdi açılsın bakalım. Evet, müzik çaldığına göre başlamış. Hadi bismillah. Arkadaşlar birazcık sesini kıstım. Çünkü benim de sesim duyulsun. Yoksa benim altyazı da koymam gerekir. Bu ne? Arkadaşlar ben böyle bir karakter istemedim ki. Arkadaşlar şimdi bunu oynayayım, sonra karakterimizi değiştirelim ya. Bu nedir? Tamam, geldik. Şimdi gülen emojiyi bul diyor. Tamam, bulduk. Burada bekleyelim. Kardeşim bir sakin olun. Dedi sen yaşlısın ama. Sen nasıl öyle yükseklere zıplıyorsun? Çabuk heh, çok şükür. Kardeşim sen nasıl kendine kanat taktın ya? Ben bulamadım arkadaşlar. Yoksa kanat var mı? Yoksa benim mi haberim yok? Arada benim mi haberim yok? Kardeşim siz nereye soydunuz?
Abi bankayı soyduk.
He tamam. Niye peşinizde polis mi var böyle her tarafa kaçıyorsunuz?
Abi evet.
He, evet tamam o zaman ben de şuraya geleyim. Kardeşim bak seni iterim. Git lan buradan. Kardeşim bir git. Arkadaşlar tam itiyordum ya arkadaşlar. Kardeşim bak benim gittiğim yerlere gitme. Git. Git. Heh tamam. Kardeşim bak sen istediğin yere git. Beni yorma artık. Yani ben yormuyorum da. Ama neyse arkadaşlar boş verin. Ne yapıyorsa yapsın. Ne hali varsa görsün. İşte bu kadar basit. Çabuk. Çok şükür. Bir önüne geçelim buranın. Şimdi palyaço şeyini bul diyor. Yüzünü. Kardeşim sen hangi sebzesin yahu? Salatalık mısın? Yok. Bu hangi sebzeye benziyor? Neyse boş verelim. Ay, arkadaşlar tam sona geliyorduk ya. Ama şey karakterimi değiştirmeyi unuttum. Arkadaşlar en iyisi ben şöyle fareyi açık tutayım. Fare nerede? Fareyi bulamıyorum. Heh. Buraya gelince böyle oluyor arkadaşlar. Ben de hızlıca o zaman ya açıklama değil, açıklama değil. Yok yok. Kardeşim bir dur. Hemen oyunu durdurduk. Tamam. Neyse arkadaşlar. Ekranı büyütelim. F'ye mi basıyoruz? Bekleyin. Arkadaşlar tamam fareyi buldum. Tamam. Hangisini bulacağız? Kedi yüzünü bul diyor. Çabuk dur. Şöyle önlere gidelim yahu. Hadi biz de o sırada dans edelim.
Köpek şeyini buluyor. Tamam, bulduk. Kardeşim bir çekil. Çok şükür arkadaşlar düşmedik. Tamam. Arkadaşlar besmele çekmeyi unuttuk. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar besmele çeksek iyi olur. Oh, geldik. Ha? Nerede müzik arkadaşlar, biz müziğe kendimizi kaptırmışız. Bitiş çizgisi uzakta ya arkadaşlar. Şimdi o gözünü tutup kendisiyle hava atan adam bul diyor. Buldum kardeşim. Peki arkadaşlar uzun atlama yapacağım. Yapamadım. İşte bu kadar geldik. Hayır hayır. Hayır. Düştük yine arkadaşlar ya. Neyse. Sonuçta geçecek miyiz? Geçeceğiz. Arkadaşlar biz de o sırada şu karakteri değiştirelim. Tamam. Paramız şimdi bunlara yetmiyor. 75 para ne arkadaşlar? Ama bu arada söylemeyi unutmayayım arkadaşlar. Burada videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle belki geçebilirim bitiş çizgisine kadar. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu arada kanalımda yeni bir edit videosu yaptım. Orada ben ve kuzenlerimi gösteriyor. Yani herkesi gösteriyor. Daha benim kuzenim, bir tane kuzenimin şeyi var ya, YouTube kanalı. O da var içinde. Ona da bakabilirsiniz. Kardeşim bir sakin olun. Tövbe tövbe. Kardeşim bak hepiniz buraya gelmeyin. Oğlum gelmeyin ya.
Abi ben gelebilir miyim?
Gelme. Ben yalnız kalmak istiyorum. Grey mi? Yoksa bu Brawl Stars mı arkadaşlar? Harbi Grey'in rengi ya. Değil mi arkadaşlar ya? Heh tamam. Kardeşim bir çekil çekil. Tamam ulan ben de bundan sonra sizi iteceğim.
Abi o zaman biz kaçalım.
Kardeşim ne gerek var? Zaten aşağı düşmedin mi sen? Arkadaşlar dediği gibi aşağı uçtu ya. Kardeşim sen kimsin? Ana arkadaşlar bu nasıl kişidir ya? Nasıl bir kişidir? Yani arkadaşlar konuşamadım. Ama bu patates adam değil mi arkadaşlar?
Abi patates ister misin?
Yok kardeşim istemiyorum. Arkadaşlar belki içinde zehir vardır. Ben annemin yaptığı patatesleri yerim sadece arkadaşlar. Ya içinde zehir varsa? Arkadaşlar siz de sadece annemin yaptığını yerim diyorsanız, yani kendi annenizin yaptığını diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ha, bildirimleri de açın ki benim videolarımdan haberdar olun arkadaşlar.
Hadi dans. Tamam tamam. Oh, gri. Oh, çok şükür arkadaşlar. Az önce bir Mevlana gösterisi yaptık.
Abi çok iyiydi.
Yaşlı dede pek konuşmak istemiyor galiba arkadaşlar. Çok şükür geçtik arkadaşlar. Niye? Çünkü siz like attınız. Ve Allah'ın yardımıyla geçtik. Arkadaşlar like'lar için teşekkür ederim. Allah'a da çok şükür. Evet. Maviyi bul diyor. Arkadaşlar şimdi ben buradan oraya atlayabilir miyim acaba? Çok güzel bir soru. Atlayabilir miyim? Atladım. Ha. Oh, çok şükür arkadaşlar geldik. Ya kardeşim bir sakin olun.
Abi ben sakin olamıyorum.
Kadın değişik bir insansın sen kardeşim. Arkadaşlar ne değişik insanlar var ya. Mesela şu adam bir erkek. Ama kız gibi saçı var arkadaşlar. Kardeşim sen kendini kral mı sanıyorsun? Bir de boks eldiveni takmışsın.
Abi çabuk önünde değil.
Ben Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmem kardeşim. Şimdi git bakalım. Tamam tamam hadi. Kırmızıya geldik arkadaşlar. Tabii kenardayız ya. Kardeşim bak beni takip etme sen. Kış. Ah vururum sana. Hadi çabuk vur. Dış dış. Tamam vurduk. O sırada düştük arkadaşlar. Keşke kavga etmeseydik. O zaman arkadaşlar şimdi ne istiyorum sizden söyleyeyim mi? Yorumlara abi inşallah geçersin yazın. Ha, benden büyükler varsa sadece inşallah geçersin yaz. Yazınız yani arkadaşlar. Ve bir de kanalıma abone olun. Arkadaşlar ben en iyisi geri döneyim. Bu olmayacak. Ana köşede varmış arkadaşlar. Heh. Buna gelebilirim. Çok şükür bu sefer ben tek varım arkadaşlar ya. O gözünü tutan, kendisini havalı sanan abimizin yanına gidiyoruz. Şöyle üçlü kediye gelelim. Arkadaşlar buradan bu nasıl kedi kafası? Ana çabuk o beyaz kafayı bul. Tamam. Şimdi bu kediyi bul diyor. Bulduk. Tamam şimdi ne bul diyor. Az önceki yüzü tekrar bul diyor. Tamam bulduk.
Tamam, bunu da bulduk. Tam önümüzdeydi zaten. Aa, şurada da varmış. Hangisini buluyor? O köpeği buluyor. Tamam, aslayalım. Şimdi o kendisini yine havalı sanan, yani havalı sanan. Arkadaşlar konuşamam az önce yine. Ağlayan kurbağa. Kardeşim bak ağlama, gül ya. Seni kim dövdü kardeşim? Söyle ben onun... <laughs> Neyse arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldik buraya. Arkadaşlar çabuk koş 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 koş. Oh, geldik. Arkadaşlar acaba parkur yaparak geçebilir miyim? Gerek kalmadı. İşte bu kadar iş iş. İşte bu kadar. Şimdi yine play dedik. Arkadaşlar bu son tur. Bunu da inşallah kazanırız. Kazanamazsak da geçmiş olsun yani. Sağlık olsun. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada benim petim robot. Yeni robot pet aldım. Nasıl? Güzel diyorsan videoyu beğen. Güzel değil diyorsan da yorumlara şey yaz. Kalp bırak. Yok, yorumlara beğen at. Güzel diyorsan videoya beğen at. Tamam, geçebilir miyim? Oh, çok arkadaşlar bakın az kalsın düşüyorduk he. Arkadaşlar bu oyunu gerçekte oynuyormuşuz. Arkadaşlar gerçekte oynasam da kazanırım diyenler videoyu beğensin ve kanalıma abone olsun. Yorumlara da ben geçebilirim. Gerçek hayatta olsa yazsın. Ya robot sen o insanlara bakma, tamam. O adamların aklı yoktur şimdi. Ana burada leylek maskesi takmış birisi var ya. Vay. Arkadaşlar. Robot ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu aralar bu robot birazcık yavaş konuşuyor. Aklında ne var bilmiyorum ya. Doğru ya, robotların aklı olmaz. Ben de o zaman aklında ne var diye sordum. Robotçuk aklında ne var senin? Kardeş benim aklım yok. Unuttun mu?
Ana doğru ya. Aklı yok değil mi? Arkadaşlar aklı yok sonuçta. Kazandık arkadaşlar ve videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.